Burada.
Midilli.
Küçük yavru.
Ha gel o taraftan gidelim tuvalete doğru.
Gergedan var burada.
Çok yaklaşma. Gel yanıma. Gel. Bak. Bu bir mi- midilli.
Bu, bu, bu biraz büyük.
Görüyor musun bak saçları ne kadar güzel.
Umay şunların güzelliğine bak. Çok güzeller.
Saçlarını görüyor musun? Permalı.
Çok büyük ama.
Evet.
Merhaba at.
Baba.
Ama zincirlemişler.
Ama yani ya.
Ya onu da e, aa,
Hayır Poyraz'cığım hayır. Bak bu tarafta da var Umay.
anne. Burada.
Umay bak seninkiler karşıda keçiler.
Bunlar da çok küçük alan verilmiş ama ya.
Anne, anne oraya gidebilir miyim?
Tamam şunlara bir bitirelim oradan oraya geçelim.
Hayır.
Ha, bunlar daha çimenli bir yere ortalar.
Anne gidebilir miyim lütfen?
Bak şunlara da bak. Geç, geçeceğiz oraya da.
Sen tuvalete girmeyecek miydin Umay'cığım?
Yiyeceğim ama anne onlara bak.
Önce...
Tamam gel. Tamam at.
Hadi bakalım.
Gel.
Gel babacığım sen kucağıma gel. Yanımda mı?
Gel gidelim. Ben gidelim. Onlara
Elini değdirme bir yere.
Ne kadar da tatlılar.
Görüyor musun? Karşıda keçiler var.
Ne kadar
Bak burada bunlar tavus kuşu.
Bunlar öyle keçilerin yanına gidin.
tatlı galiba onlar.
Bu ceylan.
Evet, Ceylan ne yapıyor?
Geziyor.
Tabii ki yemek yiyor.
Umay'cığım bak bunlar geyik.
Geyik onlar babacığım.
Ceylan ne bileyim ben ya. Ceylan öndekiydi o zaman.
Babacığım ben yoruldum oturmak istiyorum.
Oturma oturma.
Bak bunlar tavus kuşu.
Anne, babacığım ama ben yoruldum mutluyum.
Otur ama yani ortada tek.